Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi açılımı yapacağım. Katina destekli bir bakım olacak. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir üçüncü kişinin varlığından haberdarsanız bu video sizler içindir. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi şu an kendi hayatlarında nelerle uğraşıyorlar, ne durumdalar, hangi enerjilerdeler, bunlara bir bakmış olacağız. Sonrasında ise aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltında, kalbinde ne var buna bakıp size tavsiyemiz, önerimiz nedir ve aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi, bunlara da bakmış olacağız. Şimdi hemen başlayalım bakalım. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorumunuzu bırakabilirsiniz. Videoyu hype yaparak da videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi bakalım neler oluyor. Evet. Enerjilerini de açalım bakalım hangi enerjilerde. Burası aklınızdaki kişi, burası da üçüncü kişi arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burç videoları izlemek isterseniz Lenora Tarot Astro e, ikinci YouTube kanalım var biliyorsunuz. O kanalda da düzenli olarak burç videoları yayınlamaktayım. Dilerseniz e, kendi burcunuzun videolarını izleyebilirsiniz. iki bin yirmi altı e, videolarını da yine paylaşmaya başladım. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi çok kötü bir şansa sahip olduğunu düşünüyor kendi kendine. Yani diyor ki ne kadar şanssız bir insanım ben. Hayatımda bir şeyler aksi gidiyor olabilir şu an ve bu aksilikler neticesinde böyle kendi kendine söyleniyor olabilir. Neden bu kadar şanssızım? Neden her şey beni buluyor gibisinden e, söylemlere sahip olabilir aklınızdaki kişi şu an. E, sert travmatik bir geçmişinin olduğundan burada aklınızdaki kişinin bahsediyor arkadaşlar. Yani geçmişinde ters bir şeyler yaşanmış olabilir, zor bir süreç yaşanmış olabilir ve bu durumun geçmişinin onun yakasını rahat bırakmaması ve yine bugününe de yansıması ve bunlarla uğraşması gibi bir durum söz konusu. E, ve bunlarla yüzleşmenin sınavını veriyor şu an aklınızdaki kişi. İçini bir korku sarmış durumda. Bir gerçeğin açığa çıkması ya da tehlikeli bir durum olmasına karşı duyulan bir duyduğu böyle bir endişe, bir kaygılı olma, tedirgin olma hali içerisinde. Ve büyük de bir kaybetme korkusu var. Yani bu gizem açığa çıkarsa, bu olaylar açığa çıkarsa işte birini kaybedeceğini düşünüyor aklınızdaki kişi.
Yans, yanılsama. Evet, bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme demiş. Bazı gerçekleri de olduğu gibi göremiyor bu kişi. Kendi kendine farklı yorumlamalarda bulunuyor diyebiliriz. Yanılsamalara düşüyor sürekli aklınızdaki kişi. Olanı olduğu gibi görüp doğru bir değerlendirme yapamıyor. Yanılgılar içinde sürekli hatalarla boğuşuyor diyebiliriz. Sürekli bir hata yapma enerjisi içerisinde. Özgürlük, evet, kendi kendine karar vermek ve böyle olmayı arzu ediyor aklınızdaki kişi. Dış etkenlerden de bağımsız olarak hür ve erkin iradesiyle bir şeylerin kararını alabilmeyi, kararını verebilmeyi oldukça fazla istiyor. Yani özgür olabilmeyi istiyor arkadaşlar. Böyle bir e, durum var. Peki, üçüncü kişi ne durumda hemen bakalım. Bu kişi çok çalışmış e, ve bu yaptığı çalışmaların ne üzerine uğraşıyorsa şu an bu üçüncü kişi e, bunun ödülünü alıyormuş. E, inatçı bir insan olduğundan burada bahsediyor. Sınırları zorlayan, e, yani kazanmak için her şeyi yapabilen, e, gerekirse işte o sınırları da zorlayan, hiçbir şeyde umrunda olmayan birisi, çok hırslı biri olarak gözüküyor ve otoriter birisi olarak verdi üçüncü kişiye. Kararsızlık enerjisi içerisinde üçüncü kişi. Karar vermekte bir zorlanma gibi bir durumu var. İkilemlere düşmüş kendi içinde. Verdiği kararlardan da kolay sanki cayıyor. Bir karar üzerine böyle kalıcı bir şekilde uzun bir süre duramıyor mesela. Sürekli bir karar alıyor, hemen değiştiriyor. Çok kararsız bir ruh hali içerisinde. Ve güven konusuyla ilgili bir yıkıma uğramış olabilir bu üçüncü kişi. Evet, karşısındakine korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetmek, güvenilir ilişkiler ve güven konusunda hüsrana uğrama ve güvenin sarsılması. Şimdi bu kişinin belli ki güveni sarsılmış, güveni sarsıldığı için de sürekli böyle bir şeyleri kontrol altında tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle kafası karışmış, kararsızlıklar içinde ve her şey kendi kontrolü altında olsun, kendi gözetimi altında olsun istiyor. Otoriter bir yapıya bürünmüş ve çok da hırslı. Evet, düşünceler ve atılan adımların sürekli denetlenmesi. Evet, her şeyi denetlediği bir durumda şu an üçüncü kişi. Evet, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine de bu bildiği durumları kontrol altında tutmaya, hani bir açığını yakalar mıyım, bir şeyini görür müyüm diye böyle bir kollama durumu var bu üçüncü kişinin. Devam edelim bakalım neler gelecek. Evet, klasik tarotlarımızı da yorumlayalım. Şimdi aklınızdaki kişiye geçtik tekrardan. Aklınızdaki kişi, bakınız yine bunda da özgürlük verdi. Bir şeylerden artık özgürleşmeyi istiyor. Kendi kararlarını kendi başına verebilmeyi, yani canı nasıl istiyorsa öyle davranabilmeyi, kendi aldığı kararları korku duymadan aslında uygulayabilmeyi istiyor. Korkusu var ya dedik ya, korkuyor çünkü. Evet, bunları yapabilmeyi, özgürce hal ve hareketlerde bulunabilmeyi istiyor. Bu kişi kendini çok böyle kısıtlanmış hissettiği bir durumda.
Ee, yeni bir bakış açısı kazanmaya çalışıyor şu an aklınızdaki kişi. Onu böyle kilitli tutan, işte eli kolu bağlı enerjilerde tutulan o durum ve konu neyse, o durumdan özgürleşme ihtiyacı içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, e, gerekirse de yani bazı şeyleri birazcık e, yavaşlatarak, e, daha böyle açık ve net bir şekilde, daha temkinli bir şekilde ama bir eyleme geçme, yavaştan da olsa artık bir özgürleşme, bir kendi yoluna gidebilme, isteklerini yapabilme gibi bir durum var. Onun bağları neyse, bu kişinin bağları neyse, hangi konuyla ilgiliyse bunlardan kurtulabilmeyi istiyor arkadaşlar ve kendini çok zor bir durumda hissediyor aklınızdaki kişi. Ve bunun dışında kendi içinde yine böyle kendini eleştirdiği durumlar da var. Yani kendi içinde kendini eleştiriyor. Evet, e, hayatında aniden yıkılmış bazı problemli durumlar olabilir bu aklınızdaki kişinin ve bu aniden yıkılan, değişen düzeniyle alakalı olarak bir yenilenme isteği var. Yani bu düzenini tekrardan inşa etme, tekrardan onarma, yapılandırma, hayatındaki o karmaşayı, kargaşayı sona erdirme, engelleri, problemleri çözebilme ve daha düzenli, daha sakin bir hayata geçebilmeyi arzuluyor aklınızdaki kişi. Evet, işinde, işiyle ilgili de bu aralar sıkıntılar yaşıyor olabilir. İşinde biraz böyle başarısızlıklar, yine iş ortamında da kaos, kargaşa ve maddi konularla ilgili sıkıntıları olabilir bu kişinin ve bazı endişeleri de olabilir maddi açıdan verdiği kayıplardan dolayı. Peki, üçüncü kişi ne durumda? Hemen ona bakalım. Şimdi üçüncü kişi de çok sabit fikirli bir insan. Zaten dedik ki hırs etmiş, kontrol altında tutmaya çalışıyor her şeyi, böyle otorite bir figür demiştik. Sabit bir fikri var. Bir konuda saplantılı bir şekilde kalmış bu kişi. Hayatında bazı aksiliklerle uğraşmak zorunda kalmış, aksiliklerle uğraşıyor. Yalnızlık enerjileri içerisinde kendini yalnız hissediyor ve kapana kısılmış hissediyor. Böyle bir durumda verdi üçüncü kişiyi de. Evet, bir daralma, kendini işte başarısız hissetme ve diyor ki birçok fırsatta kaçırdım diye bir, bir taraftan da böyle ah vah etme enerjileri içerisinde bu üçüncü kişi. Bazı işleri, bazı planları yolunda gitmemiş, yarım kalmış, istediği gibi olmamış, beklentisi neyse o beklentisine erişememiş. Zaten demiştik ya güvenle ilgili de problem yaşamış diye, bir güven sarsılması olmuş diye bunu da söylemiştik. Böyle bir durum var. Yani keyifsiz enerjilerde, istekleri istediği gibi olmamış, planları istediği gibi işlememiş. Böyle bir sıkıntı durumu içerisinde üçüncü kişide.
Evet, bir umutsuzluk enerjisi içerisinde şu an. Daha çok olumsuza odaklanmış durumda. E, kırılgan, sürekli şüpheyle yaklaştığı, şüphe ettiği e, durum ve haller içerisinde kendini de hiç iyi hissetmiyor. Ve eğer ki bir inancı varsa da bu ilişkiye dair, yani aklınızdaki kişiyle aralarında olan o ilişkiye bir inancı varsa artık bu inancı da, umudu da, bunlar hep kaybolmuş. Çünkü hiçbir şey düşündüğü gibi, istediği gibi gerçekleşmemiş. Şimdi hemen e, katinalarımızı açalım. Evet. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiye hemen geçiyoruz. Aklınızdaki kişinin bakalım hayatında başka ne gibi durumlar oluyor. Şu an bu kişi, e, bakınız yine sırrı verdi Katina'da da. Hatırlarsanız ilk açtığımızda enerji kartlarımızda da ne demişti? Bir sırrı var, korkuyor açığa çıkacak diye. Evet, Katina'mız da aynısını söylüyor. Diyor ki bir sırrı var ve korkuyor açığa çıkacak diye. Yani şu anda da içi böyle içini yiyor diyebiliriz aklınızdaki kişinin. Hiç rahat değil. Hiç rahat bir enerji içerisinde değil. Ee, evet, derin ve büyük bir sırrı var bu aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Ve bu, bu sırları sanki bu kişi istemese de, hani korkuyor ya açığa çıkmasından. Ne kadar korksa da açığa çıkacağını söylüyor Katina kartlarımız. Bu sırları açığa çıkacak artık bu kişinin. Ve belki açığa çıktığı için de artık bir özgürleşecek. Bu sakladığı sırrı neyse korktuğundan dolayı artık o her şey açığa çıkınca bu konuyla ilgili de belki bir rahatlama, bir özgürleşme enerjisi içerisine geçecek olabilir aklınızdaki kişi. Çok gözyaşı dökeceğini söylüyorlar aklınızdaki kişinin. Evet, çok fazla gözyaşı dökecek, ruhsal bir çöküntü içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Evet, yani böyle bir durum var. Gerçekten kötü bir süreç içerisinde. Hayatında çöküşler yaşıyor. Hem maddi hem manevi anlamda aklınızdaki kişi çöküşler içerisinde. Sürekli problem üstüne problem, problem üstüne problem. Biraz ne, ne yapacağını şaşırmış enerjiler içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, böyle bir durum var. Ruhsal bir çöküntü içerisine girmiş arkadaşlar aklınızdaki kişi. Sabırlı olmaya çalışıyor. E, maddi konularda sanki bir kayıp, bir sıkıntı var demiştik. İşte sahip olduğu varlıklarını korumaya çalışıyor. E, Bu konuyla ilgili işte biraz tutumlu olmaya çalışıyor, bu görünüyor ve sabırlı olmaya çalışıyor. Bazı aklınızdaki kişiler iş kaybına da uğramış olabilir arkadaşlar. Yani maddi olarak zarar gördüğünden bahsediyorlar burada aklınızdaki kişinin. İşinde başarısızlık, maddi kayıp, yani böyle işinde kayıplar, böyle durumlar yaşanmış olabilir. Evet, şimdi bakalım üçüncü kişi de neler söyleyecek Katina. Evet, bu kişi, üçüncü kişi çevresinde gözde bir kadınmış. Yani herkesin gözü bu kadında diyebiliriz. Öyle bir kadın olduğundan bahsediyor Katina. Ee, evet ve bu kişi biriyle evlenebilirmiş. Bu çevresindeki insanlardan biriyle evlenebileceğini söylüyor. Eğer ki evli değilse. Ee, yani Katina'mızın söylediği bu. Bu kişi biriyle evlenebilir diyor. Böyle bir durum var. Çevresinde çünkü gözde olan bir kadınmış bu. Evet, aşkta bir sadakat durumu var. Belki sadakatle gelecek bir güven ihtiyacı, bir güven eksikliği var demiştik üçüncü kişide. Bu kişiye sadakatla gelecek birisi olabilir arkadaşlar ve böyle bu şekilde bir evlilik gerçekleştirebilir. Bakın alyans falan da verdi. Evet, böyle bir duvar, durum var. Güven problemiyle ilgili sanki bu kişi ona o istediği güveni verebilecek arkadaşlar. Evet ve karşısındaki kişiden de bu anlamda emin olacak üçüncü kişi. Evet, alyans. Bu üçüncü kişi kim? Sevdiği kişiyle yakında bir nişan yapılabilir veya da bir evlilik yapabilirmiş. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ee, ve kendini mutlu ve huzurda hissedeceği söyleniyor. Evet, böyle bir durum var. Yeni bir aşka yelken e, açma gibi bir durumu var üçüncü kişinin. Ee, evet, veya da sevgilisiyle olan o aşkının karşılıklı olması gibi durumlar var. Aşk, tutku, sevgi, yoğun aşk, böyle e, aşk duyguları var. Yani size şöyle söyleyeyim. Belli ki aklınızdaki kişi kolektifin birçoğunda maddi kayıplara uğramış, işinden gücünden olmuş, yerinden yurdundan olmuş birine benziyor. Belli ki sırrı varmış, açığa çıkacak diye korkuyormuş. O da patlak vermiş, o da çıkmış açığa. Ve bununla ilgili bir özgürleşme yaşamış. Şu an çok gözyaşları döküyor, hiç iyi enerjilerde değil. Maddiyatı ile ilgili özellikle de ağır bir darbe almış durumda aklınızdaki kişi. Böyle bir durum verdi, kötü bir durum verdi aklınızdaki kişiye. Üçüncü kişiye ise dedi ki çevresinde çok gözde olan biri, birisi ona sadakatini sunacak ve yakın zamanda da bir nişan, bir evlilik, bir beraberlik durumları olabilir dedi üçüncü kişi için. Ee, ve daha çok da dedi ki yeni bir aşk, yani yoğun bir aşk e, durumu var dedi. Bu kişiye de güvenebilecekmiş ve sanki aralarındaki durum ciddiyete gidecekmiş. Üçüncü kişi için de bunları söylüyor kartlarımız arkadaşlar.
Evet, yani bu üçüncü kişiyle e, aklınızdaki kişinin arası bozuk olabilir ve üçüncü kişiye farklı alternatiflerini gerçekten değerlendiriyor olabilir ve bunlardan biriyle gerçekten ciddiyete doğru gidecek olabilir. Yani gelen kartlar bu yönde daha çok çıktı. Ama aklınızdaki kişi de sanki bir e, sıkıntı, maddi hasara uğrama, kayba uğrama, gözyaşları, böyle daha çok bunalımlı durumlar verdi. Evet, bakalım şimdi aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltında ne var ona bakalım. Size karşı kalbinde ne varmış? Hemen bir ona bakalım. Evet, ilahi yardım geldi. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görmek ve gizli olan her şeyin gün ışığına çıkarmak için bu bağlantının gelişmesine yardımcı olunuyor. Bakın burada da söylüyor. Gizli olan her şey gün ışığına çıkacak. Yani bu aklınızdaki kişi artık korkuyorum korkuyorum dese de artık çıkacak, o saklanan şeyler neyse ortaya çıkacak. Ee, ve bu şekilde de yani ilahinin bu desteği, ilahinin bu yardımı. Yani sizinle bu aklınızdaki kişinin şu an durumu neyse bu konuyla alakalı sırlar ortaya çıkacak arkadaşlar. Bir aydınlanma, bir netleşme gibi durumlar yaşanacağı gözükmekte. Peki aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Hemen ona bir bakalım. Bununla ilgili bir kart alalım bakalım. Evet. Size söylemek istediği şey şu. Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizin ona güvenmediğinizi düşün, e, düşünüyor ve bu durum onu üzüyormuş ve düşündürüyormuş. Farkındaysanız buradan anlayacağımız üzere üçüncü kişi de aklınızdaki kişiye güvenmiyor. Sizin için de yine aynı şey çıktı. Siz de güvenmiyorsunuz bu kişiye. Şimdi zaten üçüncü kişi sanki artık başka alternatifleriyle hani şansını deniyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Birçoğunuz için en azından bu şekilde geldi. Şimdi bakalım size mesajımız, tavsiyemiz ne olur? Güven. Oo, çok farkında mısınız? Güven, güven, güven sürekli. Yine bir güven kartı geldi. Evet. Bunu da bir anlatalım. Size mesajımız da güven arkadaşlar. Sizi bir arada tutan en güçlü yapıştırıcı olduğu için aranızdaki güveni büyütün ve koruyun.
Evet. Yani aklınızdaki kişiyle eğer ki hala bir yola devam etmek istiyorsanız, birlikteliğinizi korumak, devam ettirmek istiyorsanız arkadaşlar diyor ki hani birbirinize eğer ki hani güven duyarsanız bu şekilde hani kopamaz bir ikili olursunuz. Birbirinize hani desteklersiniz ve yolunuza devam edersiniz. Bunu söylüyor kartımız arkadaşlar. Eğer ki bu ilişkide hani ben devam etmek istiyorum aklımdaki kişiyle diyenleriniz varsa evet güvenin en önemli şey olduğunu burada söylüyor ve zaten aklınızdaki kişi de size ne söylemek isterdi dediğimizde sizin ona güvenmediğinizi söylemişti. Bakınız ne kadar hepsi <laughs> uyumlu geldi böyle. Evet, yani kimlere uyduysa artık arkadaşlar kolektif bir açılım biliyorsunuz. Evet, açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.